Minecraft şehrinde bugün efekan mutant bir canavara dönüşmüştü. Adeta şehrin en tehlikeli kişisi olmuştu. Ve şehirdeki herkes bu mutant Efekan'dan korkuyordu. Çünkü gözlerinden çok tehlikeli ışınlar saçabiliyordu. Bu nedenle kimse Efekan'a kötü bir davranışta bulunamıyordu. Ayrıca efekan yeri geldiğinde şehri kötü yaratıklardan da koruyordu.
Ay efekan şu bebeğimize bir şey söyle. Kalksın artık, okula geç kalacak.
Ya anneciğim dur, televizyon izliyorum, görmüyor musun? Lütfen ya, beş dakika daha seyredeyim ya, neden kapattınız? Şuna bakın.
Oğlum okula geç kalacaksın, hadi artık.
Ya bana ne ya, bana ne, gitmeyeceğim. Okuldaki çocuklar beni sevmiyorlar.
Hı, oğlum saçmalama, okula gitmeden olur mu? Ayrıca merak etme, senin arkanda dağ gibi mutant baban var.
Ay evet oğlum, merak etme, okuldakiler sana kötü davranamazlar.
Ama davranıyorlar işte, okuldakiler bana kötü davranıyor. Ben de o yüzden gitmek istemiyorum.
Bana bak oğlum, benim adım mutant canavar efekan. Benim çocuğuma kimse dokunamaz, anladın mı?
Ama babacığım yeter artık, bıktım, gitmek istemiyorum. Okuldaki arkadaşlarım bana kötü davranıyor.
Merak etme oğlum, ben seni korurum. Bir daha sana kötü davranan olursa gel bana söyle.
Tamam babacığım, gerçekten de çok korkutucu gözüküyorsun.
Kimse benim çocuğuma kötü davranamaz. Hadi bakalım okuluna.
Aynen öyle oğlum, hadi bakalım güle güle.
Of ya, okuldakiler hep bana kötü davranıyorlar. Okuldakiler beni sevmiyor. Öğretmenim bile beni sevmiyor.
Evet çocuklar, derse hepiniz hoş geldiniz bakalım. Vay vay vay, benim en başarılı, en zeki, en kaslı öğrencim de gelmiş. Hoş geldin bakalım kaslı bebek.
Hoş bulduk öğretmenim.
Ula oğlum bu kaslı bebekten hiç nefret ediyorum ya.
Evet ya, bütün soruları o biliyor. Ben bu çocuğu döveceğim bir gün.
Ay siz onu nasıl döveceksiniz? O Efekan'ın bebeği, hem de çok kaslı.
Ula oğlum istediği kadar kaslı olsun, bir iğne batırırım fos diye söner.
Evet çocuklar, gevezeliği bırakın, dersimize başlayacağız. Bugünkü dersimizde yine size para dağıtacağım. Arkamda görmüş olduğunuz paraları sizlere vereceğim. Tabii ki bu paraları istiyorsanız önce sorulara doğru cevapları vermeniz lazım. Soruları doğru bilenler paraları alır.
Yaşasın, bütün paraları ben alayım da görün. Oğlum yeter bak, bıktık senden artık, bütün soruları sen biliyorsun.
Evet ya, bütün paraları da sen alıyorsun. Bize hiç para kalmıyor.
Ee arkadaşlar siz de çalışsaydınız o zaman, siz de kazansaydınız, bana ne?
Evet, kaslı bebek çok doğru söyledi. Aferin evladım, ilk sorunuz geliyor. Evet çocuklar, şimdi U harfiyle başlayan isimler söyleyin bakalım.
U harfiyle başlayan isim mi?
Ay hangi isimler vardı unuttum. Öğretmenim ben hemen söyleyeyim. Utku, Umut, Ufuk.
Vay vay vay, kaslı bebek aferin. üç tane birden söyledin. Bravo, sana yüz lira.
Ya oğlum bir tane söylesene, bize bırakmadın.
Evet ya, hepsini söylemek zorunda mısın? Bize bırakmadın.
Ay evet ya, senin yüzünden biz para kazanamıyoruz kaslı bebek.
Ula oğlum seninle görüşeceğiz oğlum, göreceksin sen.
Evet çocuklar, bütün doğru cevapları kaslı bebek verdiği için ona yüz lira. Geriye kalanlar hiç cevap veremediği için size sıfır lira.
Tabii ki cevap veremeyiz öğretmenim. Bütün soruların cevabını o verdi.
Ee arkadaşlar ne demişler, hızlı olan kazanır.
Şimdi ikinci sorumuza geçiyoruz. Bu soruyu bilenlere de yüz lira vereceğim. Evet çocuklar, şimdi söyleyin bakalım. Sarı kırmızı hangi takımın renkleridir?
Sarı kırmızı mı Fenerbahçe mi öğretmenim?
Hayır evladım, sarı kırmızı diyoruz. Fenerbahçe sarı lacivert.
Öğretmenim ben biliyorum.
Evet Keko, söyle evladım.
Sarı kırmızı yani Türkiye Spor.
Evladım, Türkiye Spor diye bir takım bile yok.
Ay sarı kırmızı hangi takımın renkleriydi arkadaşlar ya? Bilenler yorumlara yazabilir mi?
Evet, galiba kimse bilemeyecek. Sarı kırmızı hangi takımın renkleri?
Öğretmenim ben biliyorum, dilimin ucunda ama aklıma gelmiyor. Ya öğretmenim çok kolay, tabii ki Galatasaray yani Cimbom.
Vay kaslı bebek, doğru cevap. Aferin, yüz lira senin oldu.
Allah sağ olun öğretmenim, şimdiden iki yüz liram oldu bile.
Oğlum yine bu çocuk bildi ya, bize para bırakmayacak.
Ula oğlum var ya ben buna var ya yapacağımı biliyorum ha. Bu çocuk çok kaşınıyor, çıkışta bunu kıstırıp dövelim.
O bizden daha kaslı oğlum, nasıl döveceğiz onu?
Merak etme oğlum, önce onu kaçıracağız sonra da döveceğiz.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Evet ya evet, kaçıralım onu, sonra da dövelim, bütün soruları o biliyor. Öğretmenim yeni soru yok mu? Hadi sorun artık.
Evet çocuklar, yeni sorunuz geliyor. Bu soruyu bilene arkamdaki bütün paraları vereceğim.
Vay canına, bütün paralarımı, bu soruyu benim bilmem lazım.
Hiç boşuna heveslenmeyin, o paraların hepsi benim.
Evet çocuklar, son soru olarak da kırmızı renkli meyveleri söyleyin bakalım.
Kırmızı renkli meyveleri söylüyorum.
Öğretmenim ben hemen söyleyeyim. Elma, erik, çilek.
He ya oğlum ben söylüyordum, niye atlıyorsun araya?
Ula yeter artık, bu çocuğun artık var ya sınırlarımızı zorluyor.
Evet Efekan, bravo, doğru cevap. Bütün paralar senin oldu.
Sağ olun öğretmenim, sağ olun, ben zaten hak ettim.
Göreceksin oğlum sen teneffüste, göreceksin sen.
Ay evet ya, yeter.
Evet kaslı bebek evladım, aferin. Şimdi çocuklar hepiniz teneffüse çıkabilirsiniz. Yürüyün bakalım.
Sağ olun öğretmenim, şimdi kazandığım paraları harcayabilirim.
Ula Eren haydi oğlum gidiyoruz, yakalayacağız bunu, intikamımızı alacağız.
Aynen ya, yeter, bıktım bu çocuktan, hadi artık gösterelim şuna gününü.
Oley be, bir sürü param oldu. Gideyim de şu paraları kantinde harcayayım.
Vay kaslı bebek oğlum ne yapıyorsun orada lan?
Hı, hiç arkadaşlar, kazandığım paraları kantinde harcayacağım.
Oğlum paranı kantinde harcama, çok güzel bir market açılmış, gel oraya gidelim.
Hı, çok güzel yeni bir market mi açılmış?
Aynen oğlum, paralarla bir sürü güzel şey alabilirsin, dondurma bile var.
Bizde dondurma yok. Kantinde dondurma satmak yasak.
Bak duydun mu? Kantinde dondurma yokmuş.
Vay be, ben hiç görmedim. Nerede bu market, gösterin.
Sen gel gel bizi takip et, dondurma ısmarlayacağız sana, gel hadi.
Oo, bir de söz mü ısmarlayacaksınız? Tamam hadi gidelim.
Ula oğlum sen gel takip et bizi, ben seni götüreceğim şimdi, gel haydi gel. Gel oğlum gel, işte geldik. Market burası oğlum, gelin takip edin beni, işte burası.
Hı, oğlum emin misiniz? Böyle market mi olur? Burası biraz garip.
Sen buranın böyle tehlikeli olduğuna bakma oğlum. Aslında içeride market var. Sen gel gel, içeride çok güzel yiyecekler var.
Aynen öyle. Herkes gelmesin diye böyle yapmışlar.
Madem öyle tamam o zaman girelim hadi.
Gel oğlum gel, girin hadi içeri, market içeride, gelin. İşte market burası oğlum.
Hı, lan burası da neresi böyle? Burası market değil.
Ulan keriz, kandırdık seni.
Hı, burası da neresi? Nereye getirdiniz beni? Burası market falan değil, kandırdınız.
Ula oğlum seni kaçırdık, hala anlayamadın mı enayi?
Aynen öyle. Senden intikamımızı alacağız şimdi.
Hayır olamaz, babam yakalarsa sizi mahveder.
Ula oğlum senin o mutant efekan baban var ya, seni burada hayatta bulamaz.
Aynen öyle. Ayvayı yedin oğlum.
Hayır ya hayır, bırakın beni, ne yapacaksınız bana burada? Hayır.
Ay Efekan aşkım, bebeğimiz hala gelmedi. Nerede kaldı bu çocuk?
Evet ya, ben de bilmiyorum. Şüphelenmeye başladım. Başına bir iş mi geldi acaba?
Ay sen bir gidip baksan mı acaba? Çocuğumuz kaçırıldı mı yoksa?
Benim çocuğumu kimse kaçıramaz, anladın mı? Ben mutant Efekan.
Ay Efekan bir şeyler yap.
Merak etme, bebeğimizi bulup geleceğim şimdi. Kimse benim bebeğime zarar veremez. Bulacağım onları. Kim yaptı bunu? Kim? Kimse benim bebeğime zarar veremez.
İşte bu babamın sesi geliyor, öldürecek sizi.
He, lan bu burayı nasıl buldu? Olamaz.
Eyvah oğlum, eğer babası burayı bulursa sonumuz geldi demektir.
Benim bebeğimi kim kaçırdı?
Eyvah olamaz, geliyor.
Demek bebeğimi siz kaçırdınız minik fareler.
Abi gözünü seveyim, biz bir şey yapmadık.
Bunun bedelini hayatlarınızla ödeyeceksiniz.
Eyvah oğlum, öldürecek bizi bu.
Baba sonunda geldin beni kurtarmaya.
Kimse benim aileme zarar veremez.
Abi ne olur affet bizi, ne olur.
Evet, bir daha asla bulaşmayacağız senin bebeğine, ne olur.
İkiniz de öleceksiniz, bunu hak ettiniz.
Baba hayır dur yapma, onlar benim sınıf arkadaşlarım.
Ama sana zarar verdiler.
Olsun, ben yine de onları seviyorum, lütfen onlara zarar verme.
Vay be, ulan adamsın kaslı bebek.
Adamsın, hayatımızı kurtardın.
Dua edin bebeğim sizi affetti, yoksa ölmüştünüz.